Hepinize merhaba. Şimdi çok güzel bir tarif vereceğim. Bir krem tarifi. Evde yapabileceğiniz bir krem tarifi. Özellikle ağrı tedavisinde çok etkili olan bir krem tarifi vereceğim. Kas ağrılarında, baş ağrılarında, bel ağrısında, boyun ağrısında, her türlü ağrıda çok etkili. Aynı zamanda da ateş düşürmek için de ve böyle bir burun yollarını açmak için de inanılmaz etkili bir krem tarifi vereceğim. 1/4 su bardağı zeytinyağı kullanıyorsunuz. 1/4 su bardağı yine Hindistan cevizi yağı kullanıyorsunuz. Bal mumu reçinesi kullanacaksınız. Bunu rendeleyerek kullanacağız. Bunların hepsi aktarlarda var. Rendeleyerek dediğim gibi böyle bir kabın içerisine koyabilirsiniz. 1/4 su bardağı, 10 damla okaliptüs yağı, 10 damla da nane yağı kullanıyoruz. Bunların hepsini bir karışım haline getiriyoruz. Bunları ezerek birbirine yedirmeye çalışıyoruz. Tam anlamıyla yedirdikten sonra da bunu alıyoruz, buzdolabına koyuyoruz. 45 dakika bekledikten sonra kremimiz hazır. Ben genelde bu kremi buzdolabında tutuyorum ama siz dışarıda da tutabilirsiniz. Cildin üzerine sürerek kullanıyoruz. Ağrılı olan bölgeye sürerek kullanıyoruz. Burun uçlarına sürerek kullanabiliriz. 5 yaş üstünde herkes kullanabilir. Hiçbir yan etkisi yoktur. İleri yaşta herkes kullanabilir. Sürdükten sonra bir miktar yanma hissi oluyor. Yanma hissi daha sonra geçiyor. Korkmayın. Özellikle kan dolaşımını arttırdığı için çok etkili oluyor. Buna bağlı bir yanma hissiniz oluyor. İstediğiniz kadar da, istediğiniz miktarda, istediğiniz kere kullanabilirsiniz. Oldukça etkili ve güvenli, evde yapabileceğiniz bir ağrı kesici krem.